Evet, otuz Ocak iki bin yirmi bir. Ee, bugün bir e, frenle alakalı bir şey yaşadım. Ee, yaklaşık üç aydır gazlı fren adı altında bir teknikten bahsediyordum. Ee, bugün e, ani bir fren yapmam icap etti. Araba ani bir aniden dur, durmuş. Ben de e, son anda fark ettim bunu. E, ve ani fren yapmak durumunda kaldım. E, her ne kadar iki üç aydır gazlı freni anlatıyorum. İşte nasıldı? E, gazı kapatıyorsun, bir miktar açık bırakıyorsun. yüzde on on beş arası. Sonra çok az kuru zeminde yüzde yirmi bir arka fren, peşine ön fren sıkmaktan bahsetmiştim. Fakat e, iş ciddiye bindiği zaman, bunu daha evvel de söylediğimi hatırlıyorum. İş ciddiye bindiği zaman önümüze bir araba, yani bir araba çıktığı zaman, bir şey olduğu zaman iş e, çok farklı boyuta gitmekte. Yani boş yolda fren yapmak ile önümüze bir araba çıktığında fren yapmak bir değil. Orada adrenalin de işin içine girdiğinden dolayı daha evvel de başıma gelmişti. Arka freni e, kitleme olayı başıma gelmişti. Yani evvelden de ben bu arka limon ve benzeri teknikler yaptığımda e, boş yolda yapıyordum freni. Ne zaman ki önüme araba çıkıyor, önüme kırıyor, o zaman tekniği yaparken arka fren basıncını fazla kaçırıp arkayı kilitlediğim defalarca olmuştu. Bugün de aynısı gerçekleşti. Kuru zemin olmasına rağmen, arka frenin benim kampan olup gevşetilmiş olmasına rağmen e, bu gazlı fren sisteminde çok daha az bir arka fren icap ediyor. Buna rağmen arkayı kilitledim. Önü e, agresif kullanmaktan çekindim e, ve psikolojikman arkayı kilitledim. Düşmedi isem de arkayı kilitlemiş olmak başarısızlık benim görüşüm olarak. Dolayısıyla da e, bugün farklı bir düşünce aklıma geldi. Yani nasıl aklıma geldi? Ya dedim tamam, ben çok az bir arka frenden bahsediyorum. yüzde yirmi diyorum. Böyle dediğim halde ve bugün önüme araba işte ani duruş yaptığında ya iş ciddiyete bindiğinde ne oldu? Arkayı yine kilitledim. E bu ne olacak yani? Bu kadar arka frene az basmaktan bahsediyorum. Kendim dahi bunu çoğu zaman önüme bir engel çıktığında, iş ciddiye bindiğinde, yol boşken yapıyorum ekseri ama önüme bir şey çıktı. O zaman adrenalinle beraber bugün de başarısız oldum. Daha evvel de başarısız olmuştum. Arka freni kilitlemiştim. O halde bugün bir şey düşündüm. Ne düşündüm? Ya ben bu arka freni devreden çıkarsam olmaz mı?
Yani nasıl devreden çıkarmak? E, sadece ön frenle ben daha evvelden düştüm. Sadece arka freni kullanmaksızın e, ilk zamanlarda ön freni a, sıktığım zaman çok defa düştüğümü gördüm. Fakat burada şöyle bir detay var. Ben bu gazlı freni e, ilk bulduğum gün, günlerde, birkaç günlük denemelerde e, bir şey denemiştim. Bir şey denemiştim. O da şuydu. Arka freni hiç kullanmaksızın sadece ön freni, ama ıslak zeminde bunu denemedim. Kuru zeminde e, arka freni kullanmaksızın sadece ön fren ile bu gazlı freni, yani gazı bir miktar açık bırakacak şekilde gazı kapatmış olmak sonrasında gazı kapatıyorsun, bir miktar açık bırakıyorsun yüzde on on beş gibi kuru zeminde. Sadece ön fren denediğimde başarılı olmuştum ben. Düz giderken oldum. Düşük süratte, orta sürat, yüksek sürat, yokuş aşağı yüksek süratte de başarılı olduğum olmuştum. Bunu bizzat denedim ben. Arka fren kullanmadan bunu denemiştim. Fakat sonra yine de bir az bir freni, arka freni tekniğe eklemiştim. O şekilde söylemiştim. Fakat bugünkü olaydan sonra arka freni komple devreden acaba çıkarılabilir mi sorusu aklıma tekrar geldi. Ee, sadece üç ay önce e, yaklaşık beş on defa denemiş olduğum, sadece ön fren kullanarak, arka fren kullanmaksızın sadece ön fren kullanarak bir e, on defa falan denemiş olabilirim. Gazlı fren. Yani gaz komple kapatılmıyor ama bir miktar açık. Bunu on defa falan denediğimi hatırlıyorum. Başka da denemedim yani. Başka da denemedim. iki üç aydır sadece e, yine arka fren, ön fren e, deniyorum. Ama arka freni devamlı kullanıyorum. Az da olsa kullanıyorum. Bugünkü olaydan sonra şu aklıma geldi. Acaba diyorum ben, sadece ön frenle yapsak ne olur? Ama burada şöyle bir fark da e, düşünüyorum. E, bu zamana kadar ben gazlı fren noktasında, yani gazı kapatıyorsun fakat yüzde on on beş gibi bir e, açıklıktan bahsediyordum. E, nasıl bahsediyordum? Mesela bu ön fren şeyi, hani, e, gaz kolu. Ben zaten ne demiştim? Baş parmak aşağıda, diğer dört parmak hep manetin üzerinde, gaz bu şekilde verilsin demiştim. Gazı kapatacağımız zaman avuç içi ileri doğru ileri doğru sürülmekte. E, baş parmak e, yere paralel gibi olmak durumundan yere dik gibi pozisyona gelmekte. Burada e, tam anlamıyla gaz kapatılmadan yüzde on on beş gibi bir gazın açık, gaz kolunun açık olmasıyla beraber çok az bir arka fren, yüzde on, işte yüzde yirmi gibi peşinde ön frenin kullanımından bahsetmiştim. Fakat bu sefer diyorum ki yüzde on on beş arası değil de biraz daha artırıyorum. yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş arası bir gaz açıklığından bahsediyorum. Motorun gücüne göre de bu değişebilir. Ee, Sadece ön fren kullanımında şu an hayalen anlatıyorum. Bunu bu yüzde yirmi yirmi beşi işte dediğim gibi yani ekstradan bir deneme yapmadım. Sadece bugün başıma gelmiş gelen olay sonrasında bunu e, izah ediyorum. Yani bu bunları yani bu yüzde yirmi yirmi beşlik olayını bu, bu kafa yapısıyla bunu denemedim. Sadece dediğim gibi üç ay evvel on defa falan bir denedim sadece ön fren. Yokuş aşağı kuru zeminde de denedim. Düz giderken de denedim. Ama ıslak zeminde denemedim. O kadar. Ama şimdi hayalen anlatıyorum. Olabilir mi diyerekten hayalen anlatıyorum. Şimdi e, diyorum ki ben e, fren yapılacağı zaman düşük sürat, e, orta sürat, yüksek sürat işte neyse. Gaz kapatılıyor. Fakat bu sefer yüzde on açıklığı, yüzde on on beş açıklığı değil de yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş arasında bir gaz açıklığı. Yani daha fazla bir e, gaz açıklığı olacak şekilde gaz kapatılsın. Gaz kapatılıyor fakat bu sefer daha fazla gaz açık bırakılıyor. yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası gibi. Peşine hemen ön fren. Arka fren burada yok. Ön fren kullanılıyor. Ön fren nasıl? Yavaş da kullanılabilir. Yavaş da kullanılabilir. Mesela e, ışıklara gidiyor. Yavaş da kullanılabilir. E, orta sürat bir orta duruş, orta kademe bir duruş için bu şekilde. Ani duruşlar için de bu da olabilir. Belki bu da olabilir. Yani bu da olabilir. Bu da olabilir. Ben e, yokuş aşağı e, sadece ön frenle o zaman bunu da denediğimi hatırlıyorum kuru zeminde. Ve düşürmemiştim. Demek istediğim bu. Yani e, ekstrada bir denemede bulunmadığımı ifade ediyorum. Yani yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası, yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında bir gaz açıklığı düşüncesiyle denemedim ama e, evvelden yüzde on, yüzde on ile on beş arasında bir e, sadece ön frenli denemelerim başarılı olmuştu. Ama dedim, bugünkü olay sonrasında acaba arka fren devre dışı kalabilir mi düşüncesiyle böyle bir fikir aklıma geldi. Neymiş buradaki mesele? E, gaz kapatılıyor ama tam kapatılmıyor. Bu sefer daha fazla bir gaz açıklığı bırakılacak. yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası ve hemen ön fren kullanılacak. Arka fren burada kullanılmayacak. E, e, yavaş da kullanılabilir. E, bu da olabilir. E, bu da olabilir. Duruma göre. E, sağ, sadece durunca gaz kapatılacak. Yani fren esnasında, frenleme esnasında durana dek gaz kapatılmayacak. Ne zaman duruldu o zaman kapatılacak. Kapatılacak. Bir incelik daha var. Özellikle yokuş aşağı inerken diyelim adam gazı kapatmış, yokuş aşağı iniyor. Gazı kapatmış, yokuş aşağı iniyor. Veya düz yolda hızlı gidiyor, gazı kapatmış. Ee, ben şimdi burada ne dedim biraz evvel? Gazı kapatın ama bir miktar açık kalsın. Adam zaten gazı kapatmış. Mesela yokuş aşağı iniyor. Gazı kapatmış. Daha kapatılacak gaz yok. Burada ise gaz açılacak önce. Yani bu dediğim gazlı fren sisteminde devamlı bir şekilde Gaz e, frenleme öncesinde aç, açık olması lazım. Gaz komple kapatılsa dahi yokuş aşağı iniyor. Gaz açılacak, peşine ön fren yapılacak. Bu çok önemli bir detay. Yani gaz hiçbir şekilde full kapalı olarak fren yapılmayacak. Bu sistemde özellik budur. Evet, yokuş aşağı adam iniyor ama gazı kapatmış. E daha burada gazı nasıl kapatacak? Bu sefer e, ne yapacak? Ama her zaman için bu gazlı frende gazın açık olması lazım. Bu sefer gazı açacak. Ben burada yüzde yirmi yirmi beş dedim ama işte hızına göre, motorun hızına göre açacak ve ön fren yapacak. Ama bu e, gazlı fren sisteminde sadece ön fren kullanımında açılması gereken gaz miktarı benim kanaatim daha fazla olmalı. Onun için evvelden ben arka frenin yüzde yirmi gibi kullanımlarında, peşine ön fren kullanımındaki bu eski tip e, gazlı fren sisteminde yüzde on ile on beş arasında bir gaz açıklığını ifade etmiştim. Sadece ön frende ise yüzde yirmi ile yirmi beş arasında daha fazla bir e, gaz açıklığının söylüyorum yani şu an kafamdaki hesabım bu. Bunu ekstradan denemedim ama hayal ediyorum şu anda. Bunu söyledim. Ee, evet şimdi e, bunun bunun da bir ileri versiyonu olabilir mi düşüncesiyle. Yani bunlar bir hayal, daha denemedim. Mesela viraj teknikleri vardı. Neydi? Birinci versiyon, ikinci versiyon. Evet. Ben diyorum ki acaba bu şu an demin söylemiş olduğum, demin söylemiş olduğum sadece ön fren kullanarak frenleme sistemi, arka freni devre dışı bırakarak bu sistem acaba birinci versiyon ve ikinci versiyon ismini vermiş olduğum viraj tekniklerinde de kullanılabilir mi? Arka fren devre dışı bırakılacak şekilde de kullanılabilir mi? Şu an onu denemedim ben. Ama şimdi hayalen anla, anlat, anlatma düşüncem var. Hayalen. Denemedim ama hayalen. İkinci versiyon ifade edeyim ilk etapta. İkinci versiyon neydi? Neydi? Son e, gazlı frende son sistemde. İkinci versiyon neydi? Şuydu. Virajın başında sonuna dek hem gaz açılıyordu, hem az bir arka frene basılıyordu, hem de ön frene e, <clears throat> ön frene yüzde kırk elli gibi basılıyordu. Üçü bir arada virajın başından sonuna dek gidiliyordu. Ön fren birden değil de yumuşakça basılıyordu. Sistem buydu. Ben diyorum ki burada yine arka fren devre dışı bırakılacak şekilde arka fren kullanılmaksızın sadece ön fren ve gaz kullanılarak bu sistem yapılabilir mi? Virajın başından hem gazı veriyoruz hem de Ön freni yüzde yüzde kırk, yüzde elli gibi bir e, sıkmayla sıkıyoruz. Yani ama bir anda değil, yumuşakça yüzde kırk elliye kadar hem de gazı veriyoruz. Ama arka freni hiç kullanmıyoruz. Belki bu sistemde olabilir, başarılı olabilir. Bu ikinci versiyondaki, şimdi e, ikinci versiyon viraj tekniğindeki şimdi aklıma gelen bir değişik bir e, durum. Henüz denemedim. Bu bir hayalen şu an söylüyorum. Hani belki yapan olabilir. Virajın başından sonuna dek e, evvelden neydi? Hem arka frene basılıyordu hem ön frene, arka frene az basılıyordu. İşte yüzde yirmi gibi. Ön frene yüzde kırk elli gibi ve gaz hep açık bir şekilde e, ikinci versiyon sistemi bu şekildeydi. Hem gaz açıyorsun. Üçü beraber gazı kesmeden. Şimdi diyorum ki arka fren devre dışı bırakılarak sadece gaz virajın başından sonuna kadar hem gazı açıyorsun hem de ön frene basıyorsun. E, gazdan elini çekmiyorsun. Ön frene yüzde kırk elli gibi basıyorsun ama birden değil, yumuşakça. Hem bu şekilde virajın başından sonuna dek ikinci versiyon. Şimdiki hayalen değişik versiyonu şimdi söyledim. Ee, şimdi de e, birinci versiyon. Birinci versiyon neydi? O biraz daha şey. Onun şimdiki sistemini söyleyeyim. Birinci versiyon neydi? Hiç fren yapmadan viraja giriliyordu. Virajın ortasında falan viraj alınamadığında, zorlan, zorlanma yaşanıldığında, yolun dışına doğru taşıldığında e, neydi? Gazı kapatıyorduk. Son kısmında, son versiyon e, anlatımlarında gazı kapatıyorduk ama artık tam kapatmadı, kapatmamak lazım geldiğini söylemiştim. Yüzde işte on on beş gibi açık kal, kal, kalsın demiştim. Peşine çok az bir arka fren ve peşine ön fren, işte yüzde kırk gibi falan, yüzde elli gibi iki üç saniye boyunca bunu stabil tutup yolun dışından sizi içine doğru getirebilir. O zaman frenleri bırakın ve yolunuza, yolunuza devam edin demiştim ama şimdi şu da aklıma geldi. Bu birinci versiyon diyelim, e, viraja fren yapmadan girildi. Yolun dışına taşıldı, viraj alınamıyor. Burada gaz e, gaz kapatılıyor. Arka fren bu sefer kullanılmasın mesela. Gaz kapatılıyor ama gaz biraz daha açık kalsın. Hani yüzde on on beş diyordum. Şimdi yüzde yirmi yirmi beş diyelim. Gaz biraz daha fazla açık kalacak şekilde e, dur, e, kapatılsın ve ön frene yüzde kırk elli gibi basılsın. Gaz da veriliyor ya. Gaz da var burada bir taraftan. Hani yüzde yirmi yirmi beş gibi bir gaz da var. Hem de hani e, önce gazı kapatıp, hani gazı kapatıp ama yüzde yüzde on on beş değil de yüzde yirmi yirmi beş gibi bir açık kalacak gaz ve peşine hemen arka fren kullanılmaksızın ön freni yüzde kırk elli gibi sıkıp iki saniye üç saniye boyunca stabil bu şekilde kalıp yolun dışından içine belki getirebilir sizi. Sonradan e, freni çekin, elinizi, elinizi frenden çekin, ön frenden ve yolunuza devam edin gibi bir düşünce aklıma geldi. Bunlar bir hayal, hayal.
E, hayal olarak söyledim yani, denemedim ama e, bu birinci versiyon ve ikinci versiyonun son hali neydi? Yakın dönemde atmış olduğum bir video vardı. Birinci versiyon ve ikinci versiyon e, viraj tekniklerinde değişikliğe gittim. Değişime gittim gibilerden bir e, videom vardı son dönemde atmış olduğum. Orada izah etmiştim yani olayı. Şimdi de e, arka fren devre dışı bırakılarak nasıl yapılabilir eğer yapılmak istenirse meselesini hayalen anlatmış oldum. Evet, durum bundan ibaret. Kısaca to- toparlar isek e, arka fren az kullanımı dahi ölümü, ölüme mesela araba çıktığı zaman bende e, ne oldu? Adrenalinle beraber arka fren kilitlenmesi yaşadım. Dolayısıyla arka fren devre dışı bırakılarak da bu sistem, bu gazlı fren tekniği acaba ne olur, nasıl olur düşüncesiyle e, şimdi e, farklı bir teknik ortaya koyuyorum. Nedir? E, ilk etapta gaz kapatılıyor ama artık yüzde on on beş değil yüzde yirmi yirmi beş gibi daha fazla bir gaz açıklığıyla gaz kapatılıyor ve gaz yüzde yirmi yirmi beş gibi açık kalıyor. Daha fazla açık kalıyor ve sadece ön fren kullanımı. Evet, burada yumuşak ve sert olarak da ön fren kullanılabilir. Evet, evet, e, bunu söyledim. Farklı görüş olarak bunu söylemiş oluyorum. Evet, sadece ön fren kullanarak gazlı fren tekniği. Hayalen anlattım.